Kıymetli takipçilerim, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş Pazar günü Giresun Güce İlitköy Köprüsü'nün oradayız. Burada İlitköy'ü Ağaçbaşı tabelasının ön tarafındayız. Buradaki istikamet mesafeleri gösteriliyor. İlit Köyü'ne giden tabelamız burada. Buraya Güce Belediyesi böyle bir yolcu durağı yapmış. Güce Belediyesi nezdinde Başkan Aytekin Boduroğlu'na teşekkür ediyoruz. Burada Ergenekon on beş, Yukarı Boynuon on sekiz, Tekkeköy yirmi beş kilometre olarak mesafe tabelamız var. Burada yine Ağaçbaşı Yaylası, Akılbaba Yaylası, Kazıkbeli Yaylası, Karavacık Yaylası olarak tabelamız var. Burada da ayrıca reklam tabelaları var. Güce'ye giden yolu gösteren tabelamız da mevcuttur. Sizlere şimdi İlit Köprüsü'nün üzerinden Gelevera Deresi'ni göstereceğim size. Burası türkülere konu olan, şarkılara konu olan Gelevera Deresi. Şu an yağmur sonu olduğu için su biraz fazla. Barajlar suyu başka tarafa naklediyor. Buradan da bakıyoruz. Şu an dere gibi bir su var ama gerçek su seviyesi böyle değil. Buradan bizim yayla göçümüz, göçü götüren arabamız geliyor. Kaptan hoş geldin. İneklerimiz burada. Burası dört yol ayrımı. Espi'ye giden yol, yayla istikametine, İlitköy istikametine, Güce'ye giden yol. Manzara budur. Videomuzu izleyen kıymetli takipçilerime sağlıklı mutlu günler diler. Hoşça kalın diyorum.